Kendine doğal bir havuz yaptın. Aslında.
Ankara'dan geldim. Okul öncesi tatil için gelmiştik. Çok memnunuz. Deniz güzel, Mersin'imiz. Mersin'imizi seviyoruz.
Yanınızda bulundurduğunuz değerli eşyalarınızı şezlongda bırakıp kesinlikle denize girmiyoruz. Bu bir uyarıdır.
Adıyaman Gölbaşı ilçesinden geliyorum, deprem bölgesinden. Yaşamış olduğumuz afetlerden dolayı çocuklara bir değişiklik olsun diye getirdim çocukları. Herkese tavsiye ederiz. Ailemizde öğrencimiz var. 6 yaşında kızım var. Allah izin verirse birinci sınıfa başlayacak.
Şükürler olsun 2023 yaz sezonunu dolu dolu bugüne kadar geçirdik. İşletmeler, oteller, otelciler son derece memnunlar. Özellikle yurt dışından gelen çok müdavinlerimiz, misafirlerimiz oldu. Malum biliniyor artık okulların açılmasına az, az bir süre kaldı. Bu dönemde de özellikle Eylül başı olmasına rağmen otellerimiz son derece dolu. Okul öncesi aileler, okul öncesi okula başlamadan önce çocuklarına ve beraber zaman geçirmeleri için çok ciddi rezervasyonlar yaptılar. Önümüzdeki 10 gün içerisinde de rezervasyonlarımız mevcut. Haliyle böyle olunca son günler tabii okulların başlamasıyla beraber çocuklara bir moral nitelikte bir tatil oluyor. Şu anda işletmelerin, otellerde konaklayan misafirlerin birçoğu genelde aileler okul öncesi bu periyodu tercih ettiler efendim. 20 metreden sonra derinleşen bir denizimiz var. Her kesimin rahatlıkla yüzebileceği, çocukların, özellikle yüzme bilmeyenlerin, yaşlıların rahatlıkla denizi kullanabileceği bir denizimiz mevcut. Deniz sıcaklığımız gerçekten ideal. Yaklaşık 27 derece sıcaklığı, denizin sıcaklığı. Tabii geç soğuyor, geç ısınıyor. Özellikle Ekim'in sonuna kadar denizin sıcaklığı devam ediyor. Herkesi o periyoda kadar bekliyoruz.